Evet hanımlar beyler, K E O P S kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber Days Gone'a kaldığımız yerden ellinci bölüme devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde kamp işleri yapmıştık. Hadi devam edelim. Nereye diyoruz abi? Burada çıkış var galiba. Anamlar vuracağız bir yerlere. Nerede bu çıkış? Geliyorum, kaç. Ezeceğim, kaç. Aferin, atla lan. Heh. Yapıyorsun lan bu işi sen. Atla. Hiç adamlara bak. Adam işte cesur abi. Hiç korkmuyor.
Why are you not working hard? Why are you still in my obstacle course? Why are you not finished with my obstacle course?
Hadi daha hızlı hadi. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi soldier. Bak buranın bir de böyle buradan bir çıkışı varmış ha. Burayı ilk defa kullanıyorum. Oğlum <laughs> diye vurdum. Oğlum orada bir şey mi oluyor lan? Yok değil mi bir şey? Sanki bir şeye sıkıyor gibi geldi bunda. Aç kapıyı aç. Hadi bakalım. Okay, let's go. Bas baba bas. O ne? Aman abi hoş. Uğraşamam şimdi sizinle, yürü. Bırakın beni. Motor hala yavaş ya. O kadar motoru kuvvetlendirdim lafta. Kaç kaç lan. Terbiyesiz. Anam ya, zombiyle uğraşırken yolu kaçırdım. Buradan gideceğiz. Oğlum lan <laughs> şey vurdum, direğe vurdum az kalsın. Hoş lan, bir şey saldı peşimde beni. He, buraya mı geldik? Lan bebiş dur bakayım. Oğlum burada bir D B mi var lan? Burada bir tane Hanzo var ama. Hanzo geliyor. Hoş lan, hoş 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 hoş. Yürü. Alan. Oğlum bunlar kaç tane? Anam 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 oğlum olmadı bu. Kerem topuk. Atla şuradan aşağı bu beni. Of vallahi arkadan vur, az kalsın vuruyordu.
Okay.
Oğlum bunlar üç tane mi oldu? Ne oldu bunlara? Allah Allah. Nereden geliyor bunlar? Dur bakayım. Ya ben şunu alevli olarak atsam, alevli okla bu kekolar yanmıyor mu ya? Herhalde mantıken alevli okla bunlar kolay ölmesi lazım. Bir yan. Burn burn. Sen de yan. Oğlum şimdi koşarak yanarak geliyor. Oğlum atla. Deacon yapma. <laughs> Yanacağız ulan. Durun ya. Oğlum ne oluyor lan? Öyle mi demiyor arkadaş? Yandın gittin kurdun hala ölmedin ya.
Sıkıntı büyük abi. Bunlar ne böyle ya? Ya bir sen bir öte git lan. Bir artık öl la. Oy. Allah koş Deacon ya, yürüme koş. Atla. Arkadaş bu olmadı ya. Bu nasıl oğlum? Üç tane birden bir de. Yakacağım şimdi bu sefer gene koşarak üstüme gelecek bu keko. Bir dakika, bir el bombası falan yok mu ya? Bir boru bombası. Oğlum bomba nere nerede kaldı? Bu adamlar nerede kaldı ya? Hata et. Çok saçma oldu bu. Bir tanesi öldü galiba. Dur. Bunları bir halta yaramıyor abi. Bunları biz... Heh. Dikkatli atıyor. Ama böyle olmaz. Herif. Kerem nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Oğlum ölün artık ya. Ne yapıyor? Minnoş bizi mi izliyor oradan? Ben niye çıkmıyorum bunların yanına, bunun yanına? Sen ne bakıyorsun kız oradan? Gidin lan. Kerata seni. Çıkamıyorsunuz değil mi buraya? Çıkıyormuş. Yok artık.
Shit, almost out.
Ama böyle olmaz. Sen her yere çıkıyorsun abi. Ver abi ver. Allah seni. Oğlum motoru bozdunuz lan. Ne yapıyoruz? Abi ne oluyoruz ya? Oğlum öte git. Oş. Deacon koşar mısın? Niye koşmuyorsun acaba? Merak ediyorum. Ya silah mermi de kalmadı bende. Ya ben bu şeyi niye kullanmıyorum sabahtan beri? Dur lan, kullanamadım ki. Şşt, yavaş lan. Öz. Ne yapıyorsun? Ya ben nasıl oldu bu, ben anlamadım ya. Bu kadar zor bir görev olması lazım bunun. Ulan en sonunda bana gizli silahımı kullandırtıyorsun. Al lan kafana kafana sıkacağım. E, ölmüyor ki herif. Adam ölmüyor abi. Mermi de kalmadı ya. Motordan benim mermi almam lazım abi. Dur bakayım. Ha? Biraz düzene girdi olay ya. Motoru kaldıralım abi. Motoru mahvetmiş Hanzolar ya. Yok abi, normal ok koyalım biz buna, bu böyle olmayacak. Adam yanarak bize geliyor. Dur şimdi onu onu boş ver. Bizim derdimiz şimdi daha büyük.
Sen nasıl ölmedin arkadaş ya? O kadar sıktım size ben ya. Bunları tek tek alsak. Dur lan. Heh, işte bu ya. Beton ol. Biri gitti Allah'a şükür. Hepinizi öldüreceğim lan sizin. Harcadığım mermilerin şeyini almam lazım, öcünü. Diğerleri nerede lan? Biri burada demenin. Hey Hanzo. Oğlum o ne lan? Nereye çarptı o?
Okay.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Duvara çarpmış. Adam meğersem duvarın arkasındaymış. <laughs> Çıldıracağım ya. Bunu böyle tek de alamıyoruz biz ya. Sinek mi? Yok abi. Sen bir sabahtan beri yanmışsın hala da. Heh. Allah'ın kekosu ya. Tamam şunu tamir edeyim abi ben. Ee, tamam. Hurdam da var. Ve şurada kaldı. Diğeri nerede acaba? Neredesin lan sen? Hı? Gel buraya gel gel. Ta orada. Oğlum biri geliyor lan. Bir de motorlu çıktı başımıza. Bir de düşman baksana. Aha. Lan sen çocuğa niye saldırıyorsun oğlum? Çocuklara sadece ben saldırabilirim. Siz, sen ne ayak sen nesin? Gel tek başına kaldın gel. Heh ne oldu?
That's the last of
He?
it. Okay.
Allah'ın Hanzosu seni.
Now where the hell is the yeast?
Abi ortalık yapalım. Çok kötü oldu. Sıkıntı oldu ya.
Useful.
Neymiş efendim? Her yere böyle da, kafalama dalmayacağız. Ben e, elektrik, şey elektrik diyorum. Ok, alevli ok yapacağım. Ama bunu alma abi. Bunu niye alıyorsun ya? Bize bu lazım değil şu an. Tamam. Ee, başka... Bak burada var. Al abi topla. Burayı fullleyelim artık. Burada bir sürü araba varken. Aç baba. Al. Kaç tane veriyorsun? Dört tane verecek. Dört verdi. Anam bağıran var orada. Bize bağıran çok sıkıntı olur abi. Aman ha. Zaten yeni kurtulduk daha o telaşın içinden. Motoru da tamir edelim abi biz. Bacım sen niye bağırıyorsun? Öbürkü bağıranı öldürdüm zaten ben. Ortalığı ayağa kaldırdınız be. Bak burada alarm var, alarmlı araba varmış. Alarm çalınca bütün zombiler toplanacak. Ağaç var abi, ağacı da alayım ben. Ok basıyoruz sürekli çünkü ağaç kalmamış. Şurada bir ağaç daha var. Koş baba, koş baba. Koş Tekin baba. Al abi. Oo, burada her yer ağaç ya.
İyi de toplamışız ha. Hiç bende ağaç yokmuş ha. Benim bu tarafta yanımda bir yakında birisi var ama. Tepede boş ver, onun bizle alakası yok. Buradan mermi alayım abi, mühimmat alayım. Sonra hemen görevi yapmaya gideyim. Abi malzeme de alman olmaz ki. Bak şimdi ya, şaka mısın sen? Şimdi full diyor, alamıyoruz. Alıp motora koyamıyor muyuz abi biz bunu? Çok saçma. Bu açılmıyor. Şu toplayayım buradaları da.
Yeah.
Buna bakalım. Aynen şişe aldık. Molotov kokteyli yapmaya. Bak. Bak geziyor böyle bir açamadık kapağı. Şey kaputu. Al baba bunu da. Burada iyi hurda var yalnız ha. Tamam. Şimdi şu evden başlayalım. Araştırmaya. Burada biri var. Bir leş bir şey var burada. Ölü mü var? Nedir? Çapı. Adamlar kurdu öldürmüşler lan. Develer. Ee, başka. Aç kapıyı. Oğlum kapı değil mi lan? Oo. Kır kapıyı gir baba. Niye uğraştırıyorsun beni? Ne? Yaramaz geç. Toplan malzemeleri. Bunu mu niye almıyorsun? Hey DEECAN alsana şunu. Bak Allah Allah. Alıyorum mu DEECAN, al şunu. Beni bitirdin sen ya. Tamam. Eksik bir şeyimiz var mı? Bandaj basalım abi. Bandajımız full. Aynen, burada bandaj kalmasın. Zebil olur bandaj. Gerek yok. Bir çekil be. Hoş. Bunu da oku okuyalım da. Bak gene dönüyor etrafını. Bir senkronizasyon kuramadı yani.
It's interesting.
Yok abi, ok kullanalım biz. Gerek yok. Bıdık. Al bakayım sana. Abi şimdi burada duygusal davranmaya gerek yok abi. Zombi zombi de değişen bir şey yok. Yani bir tane daha silah var. Acaba hangisi kuvvetli? Bendeki mi o mu?
That did it.
Bakalım. İkisi de aynı silah bunların. Aynı silah. Ee, içeride bir sıkıntı yoktur inşallah.
Yeast, yeast.
Tuzak gibi bir şey. Alalım abi. Kartpostal mı alıyoruz? Aynen. Kartpostalımızı aldık. Bunu neden alamıyoruz? Topla baba. Benim molotof kokteylim full mu değilmiş. Hemen fullleyelim. Malzemeleri toplayalım. Aynen. Ee, başka... Şuradan şunu mu alacağız biz? Hayır.
Oğlum ben şuraya içeri gireceğiz dur. Zaten o kadar belli etmişler ki ben sadece orada, orada ışık yanıyor bak.
I hope this is enough.
Yani görev burada diyor oyun. Saraya dönüyoruz abi geri. Tamam, burayı hallettik. Ha, biri geliyor abi. Kesin abi. Olur mu? Rahat rahat gidemeyiz yani, yapamaz yani. İlle bir şey sal, biri saldıracak. Şurada bir benzin bidonu varmış lan.
Can of fuel.
Bunu da alalım. Yakıt durumumuz nasıl? yüzde altmış dört. Yeter ama gerek yok. Yani ben full, fullleyeyim.
Good. Yeah.
Bu arada ben şurada ne var merak ettim. Oraya hiç bakamadım ki ya. Manzaralar saldırınca korkudan. Ha, manzara var. Evet, manzara güzelmiş ha. Gerçekten manzara güzelmiş lan. Vay anasını. Burası da şey değil mi bizim o Sara'nın kaldığı e, volkan adası. Ya Şalan iyi kaydırıyor motoru ha DEECAN. Alan acı vuracak.
Saint John to Lieutenant Whitaker, reporting in.
DEECAN, uh, <clears throat> Corporal Saint John, yes.
<laughs> Geçen sefer, geçen bölümde e, Weaver vardı ya.
I, uh, got the item on your requisition form for yeast.
Sara hakkında kötü konuştu. Cadı falan dedi ona.
There wasn't much.
I- I'm sure that whatever you have is gonna be fine.
Lan! Oğlum!
So, uh, just curious, uh, why do you need
<laughs> Oh, benim abi en son adamı yakaladım.
Sorry, I'm right in the middle of something. I gotta go. I'll talk to you when you're out.
Bir daha burada gelmeyeceksin lan. Bacaklarını kırarım ben senin. Oğlum suya girmeyelim lan. Şuradan gitsek.
Welcome.
Ulan aa, burası atlama yeriymiş. Normal yolu bu taraf sandım ben ya. Allah'tan düşmedik değil mi? Aç baba kapıyı. Aç baba kapıyı. Sara bekliyor. Sara bekliyor beni. Hadi. Sevdiceğim bekliyor. Biraz daha hızlı gitsek olmaz mı? Burada hiçbir şey yok abi. İnsan yok, bir şey yok ya. Niye böyle yavaş gidiyoruz? Hadi içerisini anlarım da. Hadi baba, hadi baba biraz hızlı. Ben özledim Sara, Sara'yı görmem lazım ya. Geliyorum, atla. Atla geliyorum Ezcem. Aferin lan. Direkt kaçtı bu sefer, atlamadı yere. Abi herkes yatıyor. Biz çalışıyoruz gecenin köründe ya. Her şey bize bakıyor bu kampta. Sara. Geldim sevdiceğim.
Damn it.
Ne oldu?
Huh?
Kahretsin diyorsun. Ne oldu?
Would you stop doing that, please?
Bunu, şunu keser misin lütfen dedi.
I know that things are strange, but I can't help that right now.
Well, I live in a barracks with a dozen militia assholes, and my wife lives in a private tent up on an officer's ridge.
Şey biliyorum bunlar çok ilginç ama diyor. Buna, bunun hakkında yardımcı olma falan diyor.
Nothing strange about that.
Deacon.
E, benim, benim karım diyor işte bir askeri kampta diyor şey diyor.
The only time that I see her is when I'm down on other errands. Nothing strange about that either, ma'am.
Yüzbaşı dedi. Komutan falan dedi. Rütbeli falan dedi. Bu dedi ilginç değil mi falan dedi. Bunu oğlum un mu aldık lan biz?
My yeast.
Uh, are, are you baking something? I mean, if you need an oven, I know where to find one.
No, no, I'm using it to create <clears throat> viral proteins that they, they trigger these antibodies.
İşte e, protein falan bir şey yapacak herhalde.
Of course,
Vitamin yapmak için uğraşıyorum lazımmış o.
Bread, viral proteins, it's all the same to me.
Ha Uno ya. West Un galiba. Tamam pardon özür dilerim.
Hey, wait a second.
Unuttum kelimeyi.
Here.
Ne oldu? Gene mi bana liste vereceksin?
Thank you.
You already said that.
I meant for staying.
Yes, ma'am.
Teşekkür ederim dedi. Zaten onu söylemiş dedi. Ben de dedi yani kaldığı için teşekkür ediyorum dedi. Biz kaldık gitmedik ya Sara için.
No, no. Set them over there. Thank you. Corporal Saint John, this is Doctor Jimenez. Saint John?
Hey, Doc. Uh, is something wrong? You need something?
Ne oldu?
No, no, nothing like that. I want to check on that arm.
My arm, my, my arm's fine, Doc.
Doktor bizi çağırıyor kolumuzu kontrol etmeye.
A burn like that from a wood stove is nothing to play with.
İşte yanıyor mu falan dedi kolum dedi.
You want la infección? You come see me. That's
Enfeksiyon kapmak ister misin diyor. Bekliyorum bu, bu, bu bir emirdir gel diyor.
All right, Doc. All right, fine. Whatever you say.
Tamam tamam geliyoruz doktor.
Saint John out.
Yalnız bu arada e, şu motordaki şeyi benim fırlamam lazım ya. Önümüzde galiba. Silah tüccarından bu değil. Lan hemen niye iniyorsun? Neyse artık indim. Neyse buraya vermeyeceğim ama burası dandik.
Hello, Sarge.
Burada motorda falan bir malzeme vermiyor ki hiç. Boşuna.
all.
Sorry.
Curry, come in.
Yeah, Captain, I'm here.
Geliyorum, ne oldu? Ne oldu söyle.
I just want to let you know that the Colonel gives an informal talk every day at dusk at the staging area where you were sworn in.
Uh, yes, sir.
Now, while these talks are informal, enlisted men and women are expected to attend.
Okumaktan yolu kaçırdım. <laughs>
<clears throat> uh, copy that, sir.
Hurry out.
Ne o? Üniforma oluyor. Ne?
Great.
Üniforma falan mı? Ne o?
Likes to give fireside chats. Can't wait.
Üniforma gibi giymemiz, giymemizi istiyorlar herhalde. Tamam. Oğlum nerede bunun girişi? Burasıymış. Geldim doktor.
Hey, Doc. Uh,
Come in. Siéntese.
İyiyim, sıkıntı yok.
Have a seat. Have a seat.
mm-hmm.
Gel otur dedi.
Let's look here.
Dur bir bakalım.
So, who did you ride with back in the day?
Uh, <laughs> I don't know what you're uh, getting at.
No me mientas.
Kim kullandı falan dedi motoru, kim yaptı dedi.
Look, I spent twenty years in East L A patching up bandas de motoristas and every other kind of pandillero. I know the look. And this? No kind of wood stove did this.
Ve ben diyor çok gördüm böyle yanma. Bu diyor bu yanma diyor şey yanması değil diyor.
All right. Keep it clean. It'll heal on its own. Leave a nasty scar.
Temiz tut diyor ve diyor iyileşeceksin falan dedi.
But I want you to come back and see me in a couple of days.
You got it.
Birkaç gün sonra tekrar beni görmeye gel diyor.
Funny thing, when the city burned and the hordes came in, neighborhoods at war for decades all came together, fought together. Latinos, Güeros, Chinos, Bloods, Crips.
İşte sürü geldiğinde diyor herkes saldırdı diyor.
Didn't matter.
Çocuklar, kadınlar, herkes diyor falan.
Crazy what it takes to bring people together sometimes, no?
Saldı yani savaştı falan diyor. Bazen diyor çılgın şeyler gelir falan başımıza tarzı konuştu.
Thanks, Doc.
Bu adam iyi, iyi bir adam ya bu doktor. Böyle şey bir adam belli yani. Bunu da hallettik. Evet hanımlar beyler, burası elli bölüm sonu olsun. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.